Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeyiz. Ben de bu üniversitedeyim. Hem üniversitemi tanıtmak istedim size. YouTube'da da güzel video bulamadım bununla alakalı ben de buraya gelirken. Hem bizim üniversiteyi tercih edeceklere güzel bir şey olsun. Hem de belki üniversitenin içinde olup da bilmeden, yani ben bile daha yeni keşfetmeye başladım bu üniversiteyi diyebilirim. Güzel video hazırlamak istedim. Şimdi giriş kısmındayım. Bu her zaman bizim meşhur bahçemiz. Şöyle telefonu alayım. Burası bizim meşhur bahçemiz. Yani genelde kulüpler vesaire olduğu zaman, zaten okul başladığında 1-2 haftada kulüpler vesaire tam bu kısımda kuruluyor. Şurada sol tarafta T blok var. Bu hastanenin diğer tarafında oluyor. Şimdi blokları gezmeye başlayacağım. Şu ana girişi çoğunuz da videolarda veya fotoğraflarda gördüğü yer burası. Ama az önce gösterdiğim, yani şimdi buraya koyacağım yerden genelde giriş yapıyoruz. Burayı pek kullanmıyoruz. Gösteriş gibi bir şey yani. Şimdi sağ taraftan başlayacağım. Size olabildiğince işe yarayacak şeyleri çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Az önce şurada video çekmiştik. Hemen buranın sol tarafına doğru devam ettiğim zaman International Office yazıyor. Hem Erasmus yapmak isteyenler hem de Erasmus öğrencileri için veya okuldaki yabancı öğrenciler için yerler var. Hani iletişim kurabileceğiniz yerler var. Orayı da hemen size göstereyim. J blok diye geçiyor. Hemen şuradan soldan giriyorsunuz arkadaşlar. Daha pek kullanmadım ama buradan girerseniz size yardımcı oluyorlar. Hemen bu bina A blok diye geçiyor. Rektörlük. Burayı da pek kullanmadım. Okulun rektörlük kısmı burası oluyor. Genelde buranın biraz da alt kısmında, şimdi oraya doğru döneceğim. Orayı kullanıyoruz. İşte kafe olsun, yemek yeri olsun, market olsun veya okulun içinde kırtasiye var. Oradan genelde çıkarıyorum. Hemen size onu da göstereyim. Aşağı doğru inelim. Şuradan yukarıdan aşağı doğru indik. Buradan devam ettiğim zaman A ve C bloğun yanına gelmiş oluyoruz. Şuradan C blok. CarrefourSA var. Şu anda açık değil. Genelde buradan alışveriş yaptığımız oluyor. Espresso Lab var ve kırtasiyeden bazen bir şey çıkartmamız gerekince okulun içinden buraya geliyoruz. Devam ettiğimizde hemen şu an A blok ve C bloğun birleşiğindeyiz. Hazırlıkta B2, B1 seviyede şuradan yukarı çıktığımızda sınıflarda eğitim almışlar. Yani ben kendi aldığım yeri tekrardan size göstereceğim. Bu sene biraz farklılık oldu. Okulun içinde blok tadilata girdi. Benim de burada derslerim oluyordu. Burada hem bir salon var. Çok büyük olmasa bir konferans salonu var. Onu size göstereceğim. Şurada sınıflar var. Birazdan bir tanesine gireceğiz, benim de ders aldığım. Şu an -2. kata giriyoruz. Hem de bir basket sahası var. Besyo falan okuyanlar için veya o tarz dersler için de bir kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Birkaç defa denk geldim. Şimdi şuradan devam edelim. Burada okulun otoparkı var. Burayı sanırım biz kullanmıyoruz. Daha hiç kullanmadım. İşte burada hem kadınların kullanabileceği bir fitness var. Herhalde üyelik gerekiyor. Özel bir üyelik. Para veriyorsunuz.
Şimdi burada bir basket sahası var ama ışık. Işık şuradaydı. Aa, ışık yok.
Baba, akü yok.
Burada bir basket sahası var. Aslında ışığın nerede olduğunu bulsak göstereceğim. Şurada pano var. Neyse uğraşmayacağım. Şöyle biraz daha gel. Küçük bir saha, mavi bir saha. Okulun tanıtımında zaten görmüşsünüzdür bu sahayı. Telefon aslında iyi çekiyormuş. Gözden daha iyi gösteriyor. Böyle bir yer var. Burada jimnastik eğitimleri falan oluyor bildiğim kadarıyla. Şimdi buradan çıkalım o zaman. Burada konferans falan oluyor. Çok büyük bir salon değil ama hazırlıkta vesaire olduğunuz zaman burada konferanslar düzenleniyor. Şöyle bir konferans salonu bakalım açık mı? Şansı da kapalıymış. Diğerleriyle çok benzer aslında. Biraz daha küçük. Sonradan gezeceğiz. Bir tane sınıf olarak örnek gidelim. Ben ilk dönemde burada derse girdim arkadaşlar. Fizik dersim vardı. Fizik dersini burada girdim bu sınıfta. Biraz basık bir sınıf. Normalde hepsi böyle olmuyor ama genel olarak sınıfların görüntüsü bu şekilde. Tahta var vesaire, işte projektör. Buradan hoca oturuyor, buradan ayarlıyor. Buradan geldik az önce. Bu tarafta da iaü Store var arkadaşlar. Okulun hem kıyafetlerini alabilirsiniz hem de kahve falan içebilirsiniz. Biraz daha uygun fiyatlı oluyor. Şu aşağıda bir tane kafe var. Şimdi biz D bloğa geçiyoruz. Yani burada gördüğünüz bloğa döneceğiz diğer taraftan. Burada laboratuvar var. Tasarım atölyeleri var. Yani bilgisayar üzerinde vesaire. Şimdi oraya geçelim. Şu anda biz D bloğun bu tarafından girişini yapacağız. Tam diğer tarafından da çıkışını yaparız. Orayı da size göstermiş oluruz. Şöyle geliyorsunuz. Aşağı kısımda laboratuvarlar var bu arada. Şu an oraya doğru ineceğim. İsterseniz asansörde kullanabiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru inelim. Arkadaşlar burası Profesör Doktor Aziz Sancar Teknoloji Merkezi diyebiliriz. Hem burada otomotivle alakalı şeyler var hem de laboratuvarla alakalı. Şöyle göstereyim. İçerisi böyle. Daha hiç kullanmadım. <laughs> Benimle alakası olmadan dolayı ama belli olmaz belki. Mühendislik kısmında okuduğumdan dolayı burayla alakalı bir şeyler yapabiliriz belki. Şöyle bir sınıf var. Yine burada malzemeler vesaire çalışıyorlar da. Okulun yaptığı projelerde TÜBİTAK'ta, Teknofest'te vesaire olan arabaları şuraya koymuşlar. Üstünü kapatmışlar. Normalde burası açık oluyor. Şuranın içinde görüyorsunuz elektrikli araba vesaire bir şeyler var yani burada. Yine sol tarafta, sağ tarafta sınıflar devam ediyor. Burada neymiş? Ha, yine burada da bir üretim kısmı var. Kumaşlar vesaire. Nova buraya yazmışlar zaten. Başarılarımız vesaire. Takım olarak burada çalışıyorlar ve ödül de almışlar. TÜBİTAK'tan ve Teknofest'ten. Şimdi burada laboratuvara geldik. Hem fizik hem de kimya laboratuvarı bu katta oluyor arkadaşlar. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Fizik dersinizi, fizik 1-2, laboratuvar dersinizi burada veriyorsunuz. Şu anda toplamışlar, pek bir şey yok işte burada. Power supply yani güç vericiler vesaire var. Diğer malzemeleri deneye göre ayarlıyorlar. Ben sola doğru devam edeceğim. Yine burası da fizikle alakalı. Yine teknoloji malzemeleri vesaire. Evet, açık, gelin girelim. Şöyle alayım.
Bilmiyorum pek izin verirler mi ama şu anda sıkıntı yok. Her şeyi toplamışlar zaten. İşte burada hani gaz falan olursa, koku falan olursa ya da acil bir su yüzümüz yanarsa vesaire hemen çekmemiz için onları da zaten bize öğretiyorlar. Gelip burada deneyleri falan yapıyoruz. Malzemeleri buraya koyuyorlar. Hocamız işte tahtaya yazıyor ne yapmamız gerekiyorsa biz de o şekilde yapıyoruz. Burası da kimya laboratuvarı ve arkada da fizik laboratuvarını gösterdim. Şimdi yine bu arada D bloktayız. D bloktan yukarı doğru çıkacağız. Bilgisayar atölyesi kısmına geldik arkadaşlar. Animasyon, tasarım falan yazıyor. Ben de burada çizim derslerini falan yapıyordum. Mühendislik içinde. Burada dersler oluyor. Yine biraz hazırlık yapmışlar. Tercih dönemi, okula kayıt vesaire için. Bu katı kullanıyorlar. Ben de geldiğim zaman bu katta girmiştim. Sağda solda hep böyle bilgisayar atölyeleri var zaten. Bunların birinde dersiniz oluyor. Ona göre geliyorsunuz. Bazı sınıflar direkt MEK sınıfı diye geçiyor. Şöyle görüyorsunuz. Buradan bir aşağı doğru ineyim. Ben de şu sınıfta ve onun yan sınıfında derslere giriyordum. İnerken size göstermeyi unutmuşum. En azından bir tane sınıfın içine gireyim, öyle göstereyim. Mesela burada D2506 diyor. Sizde zaten ders programında yazacak. Şöyle bir sınıf oluyor. Bilgisayarların içinde oturuyoruz. Hocalar hepsini kontrol edebiliyor. Tahtadan açıyor bir şeyler. Buradan da bilgisayarların hepsine erişebiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz. Aa, bir de bak onu göstermeden edemeyeceğim arkadaş. Okulun içinde berber var. Bakın. Burada berber var. Hatta bak burada tırnakçı var. Saç, tırnak vesaire hepsine bakıyor. Kuaför falan yazmışlar. T bloğun alt katında da var. Onu da size göstereceğim. Yine aynı şekilde D bloktayız. D blok ikinci kata geldik. Burada sivil havacılık ve kabin hizmetlerinin genelde kullandığı uçak benzeri bir şey. Bildiğim kadarıyla Pegasus'la vesaire bir ortaklık tarzı bir şey. Buradan içeriği görüyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Şu anda içeri giremiyorum. Pek anahtar yok. Kapıyı kilitlemişler. Şurada bir ders sınıfı var. Bir dışarıdan size göstereyim arkadaşlar. D blok ikinci kattayız dediğim gibi. Şöyle. Bir de içeride ders alıyorlar. Bu şekilde. Az önce geldiğimiz taraf girerken de şuradan girmiştik bu arada. Burası yine D blok. Az önce dolaştık. Buranın içinde kayıt olurken de biz buraya gelmiştik. Hemen sol taraftan da İngilizce sınavına girmiştik. Hani haberiniz olsun, hazırlıklı gelin. Eğer İngilizce hazırlıksanız İngilizce sınavına da giriyorsunuz. Şimdi şuradaki bloklara geçeceğiz. İngilizce hazırlık bloğu da şurada benimle. Hala devam ediyor muhtemelen. Şu iki bloğa geçelim, oradan da oraya gidelim. Tıp fakültesi ve eczacılık fakültesi diye geçiyor burası. Aşağıda dişle alakalı şeyler de var. Şimdi içeri gideyim, direkt size orada göstereceğim. İlk kattan girdik arkadaşlar. Fizyoloji, fizyoterapi vesaire okuyanlar için de laboratuvarı, diyaliz vesaire. Burada da tıpla alakalı şeyler var. Ben onu birazdan aşağı kata doğru da gideceğim. Diyaliz laboratuvarıymış burası.
Ve bu şekilde hem dersliği hem de burada maketler vesaire var. Şurada da dersliği oluyor. Hemen bir alt kata gidelim. Tıbbi beceri laboratuvarı varmış arkadaşlar. Bu binanın zaten tamamı tıpla alakalı, tıp fakültesi diye geçiyor bina. Hemen şurada herhalde biraz onu göstermek adına ambulans falan da koymuşlar buraya. Tamamen simüle etmek için hem ambulans var hem de hastane girişi gibi düşünebilirsiniz burayı. Ben de pek girdiğim yerler aslında değil arkadaşlar. Benim bölümümle alakası yok. Ama size göstermek istedim. O yüzden şurada böyle depo falan, o parçalar falan var. Burada bir hastamız var. Ölme lan ölme. Vurun. Kaç vuracağım? Neyse bu kadar şey. O. Şurada bir sınıf var. Muhtemelen burada gösteriyorlar nasıl yaptıklarını, ne yaptıklarını vesaire. Yine aynı şekilde burada da var bir sınıf. Burada da hem ders anlatıyorlar hem de nasıl olduğunu gösteriyorlar. Şimdi bir alt kısımda, yani bir gün bir bakıyorum bu sınıfta dersim var bir hafta. Zaten birkaç hafta sonra ders programı tamamen kesinleşiyor. Şurada işte tıbbi görüntüleme merkezi var. İşte hani MR vesaire kullanıyorlar. Radyoterapi laboratuvarıymış zaten. Ben de çok alakasızdır bu arada. Tam da bu sınıfta derse girdim. Bu bizim elektrik elektronik mühendisliği okuyorum bu arada. Şu an sınıf kilitli ama normal sınıflardan bir fark yok. Bu sınıfta da derse girdim. Medical Science Laboratory'siymiş. Bakalım burada ne varmış. Bebekleri falan koymuşlar. Burada yine aynı şekilde tıpla alakalı her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelirken genelde dolaştığım yerler buraları çünkü çok fazla öğrenci oluyor burada. Laboratuvar kısmı gibi düşünün burayı. Aynı fizik ve kimya laboratuvarı gibi. Burası da laboratuvar kısmı ve burası çok dolu oluyor. Ben buradan izliyorum ne yapıyorlar diye. Bazen dişle alakalı şeyler var. Hatta o diş malzemeleri de burada. Biraz içeri girelim bakalım. Bu laboratuvarda işte derslerini alıyorlar. Hatta burada işte ne bu şey için kullanılıyor herhalde. Oymak için vesaire bildiğim kadarıyla. Tam benim bölümle alakası olduğu için bilmiyorum. Yani tamamen bu kısım arkadaşlar. Aşağıda işte laboratuvar malzemeleri var. Tıpla alakalı diyebiliriz yani. Siz de tıpla alakalı bir şey yapıyorsanız bunlardan birinde bulunursunuz. Burada hem G blok hem de H blok var. Çok farklı şeyler yok bu arada sağlık kısmında H blokta. Burası Sağlık Bilimleri Fakültesi. Bu bina olarak aynı şekilde. Bu da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu. Benzer şeyler. Buralarda da derslerim oluyor. Hatta bu blokta bir dersim olmuştu. Şimdi hazırlık kısmına geçelim. O hazırlık bloğunda zaten bütün blok tamamen hazırlık üzerine oluyor. Alt katta mimarlık var ve aşçılık var arkadaşlar. Orayı da merak edenler için hemen o bloğa geçelim. Arkadaşlar gastronomi ve mutfak sanatları diyor. Ama biz bu blokta hazırlık gördük. İngilizce hazırlık. İşte A1 seviye, A2 seviye hepsi buradaydı. Şimdi oraya gelelim. Arkadaşlar genelde hazırlık sınıfları benzer oluyor. Bu giriş kattaki sınıf. Burası 3-4 katlı.
Değişiyor bazen hazırlık döneminde sınıflarınız. Ama genelde bu şekilde. Bu binanın girişiydi. Şuradan yukarı çıkarsanız da işte burada oturma yerleri vesaire var. Yukarı çıkarsanız da aynı benzer sınıfları bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim de çok beğendiğim, hazırlıktayken bu arada gelip kurabiye bile yediğim gastronomi ve mutfak sanatları laboratuvarları. Burada bazen sınavları vesaire oluyor ya da hazırda dersler oluyor. Derslerde şey yapıyorlar, kurabiye yaptıkları oluyor, bir şey yaptıkları oluyor. Bakın burada simüle etmişler, store'u simüle etmişler. Çok güzel bu arada. İçerisi tam böyle oturup video çekmelik bir yer. Gelirseniz çekelim arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir şey yapmışlar. Hemen içeride mutfaklar var. Tam bir MasterChef bu arada. Olay. Burası çok güzel. Yani okulun en çok sevdiğim kısımlarından biri tabii ki spordan sonra. Spor kısmı da inanılmaz. Öyle söyleyeyim size. Buradan işte kartlarını okutup herhalde giriyorlar içeri. Daha oraya girmedim ama buradan dışarıdan çoğu zaman baktım. Hatta burada da sınavlara denk gelmiştim arkadaşlar. Şöyle bir ne sınıf diyebilirim? Pastane tarafı diyebilirim. Fırıncılık biraz daha. Pasta hamuru yapıyorlar veya kek yapıyorlar. Hocanız burada size yemek yapıyor. Hem burada bu arada kamera vesaire var. Televizyon var. Siz de buradan izliyorsunuz. Şöyle bir açı var. Döndürelim. Şöyle bir açı var. Burada ders
Dışarı çık. Hemen çık. Her 2 dakikada bir mazeret sunuyorsun ya.
çalışı hoca hem önünüzde yapıyor, göremezsiniz televizyonda gözüküyor. Hemen şurada kamera var sağda. Oturup buradan ders izliyorsunuz. Vallahi gastronomi okuyasım geldi ya. Bayağı güzel bu arada bu gastronomi kısmı, beğendim. Kullanmıyorum. Buzdolabında bir şey var mı ya bize? Boş. Bir kısıma daha geldik. Burada da sınava denk gelmiştim arkadaşlar. Bu kısım da çok güzel. Hoca hemen sol tarafta yapıyor. Şu solda yapıyor. Aynı şekilde kamera var orada. Hocanın oradan izleyebiliyorsunuz. Burada da sınavlar oluyor. Gastronomi okuyanlar için, aşçılık okuyanlar için. Burada da yapıyorlar. MasterChef gibi ya. Bayağı iyi. Bir de burada fırın falan var. Pastacılık, işte hamurla alakalı hamur işi tarzı şeyler yaparken de bu kısmı kullanıyorlar muhtemelen. Bir alt kısımda da mimarlık kısmı var. Şöyle bir kısım. Ben de size göstereyim. Her şey var. İnce ayrıntısına kadar biraz daha profesyonel şekilde yapıyorlar tabii ki. Mimarlık ve restorasyon. Hatta sınıf bile var. Bak buradan kendimi görüyorsunuz. Sistem yapmışım ama nasıl? Sistemsel. Kamera falan. Hepsi sizin için arkadaşlar. Burada sınıflar vesaire var. Dolapları falan yeni koymuşlar bu arada. Bunlar bu kadar yoktu. Hepsi tamamen böyle raflarla doluydu. Buraya herhalde eşyalarınızı koyup kilitliyorsunuz. Onun için kullanıyorlar. Bakayım içerisi gözüküyor mu? Yani sınıf evet. Biraz daha yakınlaştırırsam normal bir sınıf. Bu bloktan artık çıkabiliriz. Bu blokta ekstra başka bir şey yok.
Şu blokların devamında bu meşhur her yerden gözüken bu mavi merdiven var ya, evet orası burası. Şurada oturuyorsunuz. Başka başka bir şey yaramıyor bu arada. Çok da sıcak. Üstü de kapalı değil. Genelde burada eğer ki yer olursa burada oturuyoruz. Orta kısımdan devam edince hemen sağ tarafta E blok oluyor. Burada moda tasarım normal sınıflar var. Bir de bildiğim kadarıyla İngilizce kısmındaki hocalar da İngilizce fakültesi de burası oluyor. Bakın tekstil ve moda tasarımı yazmışlar. Aynen öyle English Preparatory School yazmışlar. Yani İngilizce hazırlık kısmı. Şöyle bizi karşılıyor moda tasarımcıların yaptığı. Ne yazmışlar? Moda tasarım 20. mezun buluşması ve sergisi. İşte buradaki öğrencilerin yaptığı. Alt katta da dokuma sınıfları vesaire var. İçeride bu tarz şeyler tasarlamışlar. Farklı farklı, hatta defile de yapmışlardı. T blokta, o bizim ana blokta. Orada da gelirseniz görürsünüz arkadaşlar. Onu da zaten belirtiyorlar. Şöyle tasarımları size gösteriyorum. Genelde bunların hepsi dışarıda olmuyor. Ama sergi olduklarından dolayı dışarı doğru çıkartmışlar. Moda tasarım okuyacaklara göstereyim dedim. Üstte bloklar var. Yine aynı şekilde sınıflar var üstte. Bir fark yok. Sadece E bloğun bu kısmına girdim. İngilizce hazırlığa geldiğim zaman bu bloktan sınıfımı öğrenmiştim arkadaşlar. Bayağı uğraşmıştık. Şimdi ben size ek bilgi olsun. Eğer ki bulamazsınız sınıfınızı falan, buranın üst katında şuradan çıkarsanız E blokta bulabilirsiniz. Sağa doğru devam ediyorum. Arkadaşlar burası K blok diye geçiyor. Mühendislik Fakültesi, Mimarlık Fakültesi ve Yabancı Diller Yüksekokulu'nun hocalarını buralarda bulabiliyorsunuz. Zaten derse geldiği zaman hangi binada, hangi blokta olduğunu söylüyor. Burada mühendislik hocaları beni daha çok bu blok ilgilendiriyor. Hemen arka taraftan geliniyor. Şuradan çıkarsanız yukarı bu bloğa doğru geliyorsunuz. Burası dışarıdan da göstereceğim. Şeyler kullanıyor burayı. Dişçiler kullanıyor. Buranın dediğim gibi ayrı bir kartı var. Yani biz buradan geçemiyoruz hiçbir şekilde. İletişim Fakültesine geliyoruz. Bayağı bu arada dönüyoruz. Sağ sol sağ sol yapıyoruz. Bir anda soldan da kütüphaneye geçeceğim. Burası İletişim Fakültesi. Buranın altını, burası tam benlik. Yani video falan çekiyorum. Yani siz de eğer iletişim tarzı bir şey okuyorsanız sosyal medya üzerine, burada çok güzel sınıflar var bu arada. Şimdi onları bir size bulup göstereceğim. Şu an İletişim Fakültesi'nin ikinci, eksi ikinci katına geldik. Şu an birazdan şuraya ineceğim. Öğrenciler falan da var hatta burada tasarım falan oluyor. Bilgisayar odaları falan var. Şöyle göstereyim size. Buraya da şey yapabiliyoruz. Kurgu çalışmaları için önceden randevu alıp siz de girebiliyorsunuz arkadaşlar. Video tasarım vesaire yapıyorsanız. Bu bölüm okumuyorsanız bile gelebiliyorsunuz. Okuldaysanız eğer ki başka bölüm okuyorsanız, ki ben de öyleyim. Şu anda bir alt kısma geldim. Burada arkadaşlar radyo kısmı. Genelde burada televizyonda birilerini çağırdıkları zaman paylaşıyorlar. Hatta burada ses kayıt odaları var. VR Lab. Burada bilgisayarda oynayabiliyorsunuz. Ve bunun tam olarak randevu kısmı nasıl oluyor bilmiyorum. Ben de pek kullanmadım burayı. Çok kaliteli kameraman falan var. Green screen odası var bu arada. Toplantı falan yapabilirsiniz burada.
Burada okulun yayınları oluyor arkadaşlar. Yani şey yayınlıyorlar. Takvimini yayınlıyorlar. Buradan da gelebiliyorsun.
Burası öğrenci projeleri için.
Aha.
3 tane, 3-4 tane ışığımız var. Buraya ışıklandırmalı konumlandırdıktan sonra işte portre çekimi ya da işte ışıklı aydınlatma dersleri oluyor burada. Fotoğrafçılık dersleri oluyor.
Hı hı.
Onları burada hocalar uygulamalı bir şekilde işliyorlar. Yine personellerin çekimlerini burada yapıyoruz. Yeni giren personel.
Ama okulla alakalı.
Evet, okulla alakalı.
Yani okulla alakalı bir proje varsa burayı kullanabiliyoruz.
Evet.
Şey yaptıktan sonra teşekkür ederim.
Rezervasyon şeklinde ilerliyor burası. Evet, burası bizim meşhur TV stüdyomuz.
Evet.
Burada 3 tane JVC video kamera, 3 tane Panasonic var.
Hı hı.
Bir tanesi prompter'lı aynı zamanda. Işık aslımız var. Burada genelde daha sohbet içerikli programlar çekerken arkada da haber izliyor genelde. Haber masası diyoruz burada. Buradaki görüntü aktarımı da ortada kulemiz var. Oraya kabloları bağladıktan sonra içerideki rejimize geliyor.
Oradan takip ediyor.
Aynen. İşin aslında organize etme kısmını içeriden hallediyoruz. Şu yukarıda kurgu odamız var. Oraya geliyoruz.
Ha, orayı gördüm. Orayı randevu alıp kendimiz de kullanabiliyoruz okul içindeysek.
Evet, aynen. 4 tane Mac Mini var. 4 tane de 4060 sistemli kasalarımız var. Buradaki ışıklandırmalar tamamen profesyonel bir şekilde hesap edilmiş bir.
Hı.
Bunları da yine öğrencilerin projelerine göre finallerde veya vizelerde falan destek olarak yardımcı oluyoruz.
Peki bu tarz bölümde, iletişim fakültesi alakalı bölümde değilsen burayı da kullanabiliyor muyum?
Tabii canım, kullanabilirsin.
Boş olduğu vakitlerde.
Evet.
Ses yapalım.
Burada Rode mikrofonlarımızla içeride Logic Pro X programı var.
Hı hı.
Oraya entegre bir şekilde çalışıyor ses kartlarımızla birlikte.
Evet.
Buradan işte haber metni seslendirmesi, podcast kaydı, bazen işte çok hevesli olursa öğrenci müzik bile yapıyoruz yani. Aynen.
Müzik kısmı iyi oldu. <laughs> Müzik kısmı öyle.
Evet.
Ben buraya arada uğramam lazım.
Aynen, Aydın Akustik de var aslında da şimdi yukarı çıktık.
Ha.
Gördün mü hiç Aydın Akustik'i?
Gördüm sanırım geçerken ya.
Müzik klibi falan çekiliyor orada.
Aha.
Oraya girmedik ama az önce alt katta yanından geçtik.
Ha, bunu gördüm ben şeylerde. Aynı videolarda falan gördüm zaten.
Videolarda falan mı? Ya burası belki de okulun en eğlenceli birimi ya. Yapabileceğin çok fazla şey var.
Evet.
Üst katta da kurumsal iletişim var. Sürekli böyle eğer bu işe meraklıysan aksiyonun içinde olabildiğin bir yer aslında burası. Gelişime çok açık. O yüzden buraya geliyorsa birisi Aydın Üniversitesi'ne mutlaka TV stüdyosunda bir şeylerden tutmalı ya ucundan.
Hı. Arkadaşlar burası P blok diye geçiyor. Burası sınav zamanlarında 7/24 açık olan bir kısım. O kısmı ufaktan göstereceğim. Sonra T bloğa geçeceğiz. Bizim en yeni bloğumuz. Orada daha da büyük bir kütüphane var. Biraz sessiz olacağım. Ufaktan size burayı göstermeye çalışacağım açıksa tabii. Bakalım. Yazdım saat 8'de 10 arasında açık. Arkadaşlar 8'de 10 değil 8'de 8 arasıymış. Bir düzeltme geldi. Sınav zamanında bu tabii ki değişiyor.
Kolay gelsin. Arkadaşlar biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Bazen burada çalışanlar olabiliyor. Bizde sınav döneminde çok kalabalık oluyor burası. Evet. Genel olarak bu şekilde. Başka da ekstra bir şey yok arkadaşlar. Bu P blokta tamamen kütüphane üzerine. Şimdi buradan çıkalım. T bloğa doğru gidelim. Oradan devam edelim.
Merhabalar.
Görüyorum bu arada temizleyici drone. Daha önceden videolarını görmüştüm. Ama drone'la temizlediklerine hiç dikkat etmemiştim. Bir de bu giriş var. Şuradan çekmiştik başta videoyu şu kısımdan. Buradan da çıkabiliyorsunuz. İsterseniz buranın altından T bloğa geçebiliyorsunuz ya da hastanenin, okulun hastanesinin içinden de T bloğa gidebiliyorsunuz. Biz şimdi hastanenin içinden gideceğiz. Hastanenin içine devam ederseniz şuradan T bloğu görüyorsunuz. Oradan çıkabilirsiniz. Arkadaşlar T bloğun önüne geldik. Belki bir seneye, iki seneye de şurada da bir blok yapıyorlar. Yine T blok benzeri. Burada hastane var. Okuldan mezun olanlar bu hastanede çalışabiliyor. Yani durumuna bağlı herhalde. Şuradan araya gelmiştik. Şimdi T bloğa doğru geçiyoruz arkadaşlar. T blok da burada. Çekimli kısmını göstereyim demiştim arkadaşlar. Dent Aydın şurası şöyle L blok diye geçiyor. Buranın farklı bir giriş sistemi var. Yani buraya girdiğimiz kartlarla giremiyoruz. Okulun videolarında da gördüğünüz kısım burası. Okulun en büyük kısmı aslında. Şöyle biraz ilerleyeyim size göstereceğim. İşte solda öğrenci işleri var. Sağda asansörler var. Burası okulun tam orta kısmı. Burada videolar vesaire de çekiyorlar. Burayı da görmüşsünüzdür. İşte burası The Bakery. Burada yiyebilirsiniz bir şeyler. MK var. Ona bakacağız fiyatlarına. Burada bilgi merkezi dedikleri aslında bizim kütüphanemiz. Üst katı var, alt katı var. Yani 3-4 katlı bir kütüphane. Buraları da size göstereceğim teker teker girip. Şu anda bu MK'ya geldik arkadaşlar. Okulun yemekhanesi dediğimiz. Fiyatlar şu anda şu şekilde. Bugün Ağustos ayındayız. Ağustos ayı 2025 fiyatlar bu şekilde. Okul kütüphanesine gidiyorum. Sonra bir konferans salonu açıksa oraya geçeriz. Ardından basket ve fitness kısmına bakarız. Devam ederiz o şekilde. Arkadaşlar burası 3 katlı. Yani sınav zamanında falan daha çok açıyorlar. Şuradan şu an alt kapı kapalı. Ama tam burada beraber böyle sınıfça, grupça dersler yapabileceğiniz yerler var. Randevu alıyorsunuz. Randevudan gidiyorsunuz. Bu şekilde bir sistemi var.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum ama bilgisayarlı yerler de var. Buradan giriş oluyor kartla vesaire. Tabii girmeden önce şey de alıyorsunuz. Bu ayağımıza taktıklarımızdan. Adı hiç aklıma gelmiyor. <laughs> Ondan alıyorsunuz. Bilgisayarlı yerler de var arkadaşlar. Oralardan da uygulama üzerinden veya web sitesinden alabiliyorsunuz yer. Gelmişken bir tane küçük konferans salonunda göstereyim dedim. Bunlardan 3-4 tane var bu arada. Yan tarafında da var. Şöyle bir şekilde. Zaten okulda 5-6 tane böyle var. Bir de büyük olan var. Büyük olan açıksa da size onu göstermeye çalışacağım. Sınıfa geldim. Bu sınıfta da ben ders görüyordum. Yani bir anda sınıfın nerede olduğu belli olmaz. Şu anda -1. kattayız. Yani şurada az önce salondan çıktık. Yani burada da sınıfım vardı. Bu sınıfta ders alıyorum. Dediğim gibi onu da sizin programınıza yazıyorlar. Ne çok büyük ne çok küçük. Gayet yerinde. Bazen etkinlik oluyor burada. Kulüplerin düzenlediği etkinlikler vesaire. Onları da ben zaten videonun bir kısmına koymaya çalışacağım. Geçenlerde kendinden hallice gelmişti. Bayağı güzel bir etkinlikti. Bizim okulun çok bilindik bir kulübü var mesela. Kalite ve Girişimcilik. Bizim hazırlık grubundan yapanlardı. Onlar da güzel şeyler yapıyor. Onların etkinlikleri oluyor. İşte birilerini davet ettikleri zaman da bu salonu kullanıyorlar. Bu şekilde salonun açık olması güzel oldu. Küçük salonlara gitmiştik. Bu da bizim okulun en büyük salonu. Burası bilgisayar atölyeleri. Burada başlı başına bilgisayar atölyeleri dolu. Şu sınıfta ben de tasarım dersi yapıyordum. Mühendislik olarak tasarım yapıyorduk, çizim vesaire. Aynı şekilde video ve montaj, Photoshop için de bu tarz sınıflar kullanılıyor. Sınıflar boşsa bu arada kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Sadece bilgisayara üniversite şeyini girmeniz yeterli. Numaranızı ve şifrenizi. O kadar yeterli oluyor yani. Şimdi hemen aşağı inelim. Arkadaşlar -3. kattayız bu arada. Git git bitmiyor. Ve bir sürü şey de var. Şu anda burada dijital tasarım tabii açıksa. Heh, açık. Burada arkadaşlar edit vesaire ne bileyim grafik tasarım, oyun tasarımı yapanlar, ışık da geldi, süper oldu. Bilgisayar da çok iyi. Ama genelde burası boş olmuyor. Yani burayı kullanamıyoruz öyle kolay kolay. Ama boş olduğunu yakaladığımız zaman bilgisayarlar, sistemler hepsi güzel. Ekran kartları vesaire. Genelde burayı grafik tasarımcılar kullanıyor. -3. kata geldik. Burada masa tenisleri var. Zaten spor kısmını da yeniler, fitness kısmını. Gayet yeterli. Bunda tam güzel çeken yoktu. Burada herkes fitness'ını yapıyor arkadaşlar. Masa tenisini oynuyor. Basket sahası var. Şimdi oraya gidiyorum. Omar!
Evet. Yo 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 yo.
<laughs> Arkadaşlar her zaman basket oynadığımız kişilerden biri Omar da. Yani buraya gelirseniz görürsünüz ikimizi de burada. Burası da basket sahası. Tabii şu an futbol bir şeyler oynar çocuklar ama burası da basket sahası.
Gayet güzel bir saha. Burada basket oynuyoruz. Şu potalar bazen açık olmuyor ama gayet profesyonel bir saha. Bu sene yapıldı. Yani tadilattaydı. Unilife diye yazmışlar. Yani burada içeride birkaç tane marka var. Hem yemek olarak isterseniz hem de teras kısmı var. Ne var? Kafe, çiğ köftem var, pidem var, pilavcı var, Marmaris büfe var. İşte bu tarafta oluyor. Şu tarafta. Şu anda açık değiller. İşte oyun oynamak isterseniz burada işte atarisi, basketbol, yani şu şekilde. Ve Cubs Clothes var. Kahve almak isterseniz de direkt okulun içinde. Gayet güzel vakit geçirebilecek bir yer. Ki ben de buralara geliyorum arkadaşlarla. Bu arada normalde hiç boş olmuyor. Yani şu anda tam okul başlamadan dolayı millet tercihe ve okula bakmaya geldiğinden dolayı normalde burada adım atılacak yer olmuyor. Ama çok güzel. Yani şuradan deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştıracağım. Şöyle arkadaşlar deniz manzaramız da var. Şöyle bir sınıf. Yani genelde burada dersim hiç olmadı. Ama sınavlar bu katlarda oluyor. Bu köşe bir sınıf. Gayet güzel bir sınıf. Canlı falan. Şimdi başka bir sınıfa geçelim. Benim favori sınıfım da var. Ona da geçeceğiz daha. Arkadaşlar size dediğim o favori sınıfım. Şöyle oturma planı var. Ama var ya şuradan bütün okulu görebiliyorsun. Hem kuş bakışı olmuş oluyor. Böyle bir sınıf. Yani genel olarak sınıflarda bu şekilde olmuş olduğunu gördünüz. Arkadaşlar metrobüs durağından inince şöyle geliyorsunuz. Buradan da devam ediyorsunuz. 2-3 dakikalık bir yol var. Oradan dümdüz giderseniz zaten kalabalığı takip ederseniz okula gidersiniz. Arkadaşlar çok güzel bir gezi oldu, güzel bir vlog oldu. Ben de kendi fikirlerimi katmaya çalıştım. Böyle vlogların devamını gelmesini istiyorsanız ya da videoların kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da fikrinizi belirtirseniz oradan da cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.